Eski adı Zöhrep, yeni adı Aydoğan. Eski Zöhrep'i bilmez Aydoğan'da doğan. Eskiden köyümün ekeni biçeni çoğudu. Bağın bahçanın haddi hesabı yoğudu. Şimdi tarlaların tumpları hep kayboldu. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Kapılara kilit vurulmaz, zırza takılırdı. Tarlalar tek biçilmez, ırgat alınırdı. Bostan hortumla sulanmaz, ağababa keşik yapılırdı. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Köyde herkes ya bibimiz ya ebimizdi. Dağda bir dana kaybolsa arayan hepimizdi. Sevincimiz de bir, kederimiz de bir idi. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Üç dürmecine mala davara giderdik. Lastiğin ökçesinden motor tekeri ederdik. Refaye ekmeğe bitmesin diye azar azar yerdik. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Boş ev bulamazdın, yaylamız çok kalabalıktı. Gizlimiz saklımız yok, çatmalar hep aralıktı. Hesaplar o yıl hep güzlüğe kalmaktı. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Hazır bez yoktu, höllüklere sarardı bizi analarımız. Marka mı? O da ne ki? Yamalıydı hep pantolonlarımız. Stil ne, şekil ne, geçi koltuğuydu saç tıraşlarımız. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Öküz arabaları vardı, ayrı ayrı bağırırdı. Mazunun sesinden kapıdan geçen tanınırdı. İnan dinlerken insan ne keyif alırdı. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Babamız çobandı, biz de çobanlık yapardık. Tosunun çıtakını, itin iyisini tutardık. Dağlarda malınan davarınan yatardık. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Gençtik, toyduk, sevdalar sarardı yüreğimizi. Kanımız kaynar, bükülmez sanırdık bileğimizi. Utanır kimseye diyemezdik sevdiğimizi. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Elde kürekle harmanlarda düven sürülürdü. Dağda ateş olmayana cebindeki kibrit bölünürdü. Bir kağıt bir kalemle okul bitirilirdi. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Hedikler kaynardı kara kara kazanlarda. Ne lezzet vardı o keş katıklarında. Kalmadı ustası babuk göğünde cumhurunda. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu. Şimdi dönmüş herkes birbirine sırtını. Unutmuşuz ölenlerin yedisini kırkını. Vurmuşuz yere kahvenin kırk yıl hatırını. Bilmem ki benim köyüme böyle ne oldu.